İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin ilk genel meclis toplantısına hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminiz?
Uğur, Uğur Petçu ismim.
İlk oturumu nasıl buldunuz?
Açıkçası oldukça aydınlatıcıydı benim için. Çünkü uzun bir aradan sonra ilk defa konseyimiz böyle bir yapılandırmaya gitti. Bizler için de faydalı olacağını düşünüyorum. İlerleyen dönemde en azından konseyin ve öğrencilerin kendini duyurması açısından güzel bir şeyler ortaya katacağını düşünüyorum. Konseyin eskiden kalma söylediğini ulaştıramama, ulaştırdığını yaptıramama olayına belki de bir nokta koyabilir bu proje.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. İsminiz?
Merhaba, hoş buldum. İsmim İzem Tengiz, IEEE Kulübü'nün başkanıyım.
İlk oturumu nasıl buldunuz?
İlk oturum çok güzeldi. Öğrenci Meclisi'nin ilk oturumuna eşlik etmek gerçekten güzeldi benim için ve çok da yararlıydı. Çünkü konuşmalar gerçekten benim kafamdaki birçok soru işaretini kaldırdı. Ve kulüp adına gerçekten güzel yeniliklerin yapılabileceği bir ortam oluşturuldu. Bu açıdan gerçekten memnun kaldığımı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Genel Meclis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben burada şu an Endüstri Sistemleri Topluluğu üyesi olarak bulunuyorum ve öğrencilerin kendi fikirlerini bu şekilde açıkça ortaya koyması gerçekten çok güzel ve çok yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Tamamdır. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Türkiye'de ilk defa yapılan öğrenci meclisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Merhaba, öncelikle ben okulumuzda Endüstri Sistemleri Topluluğu'nda aktif üyeyim. Okulun Instagram sayfasında gördüm böyle bir etkinlik olduğunu ve hani ilk defa olduğu için çok ilgimi çekti ve aynı zamanda kulüpte aktif rol aldığım için de konuşulacak konuları merak ettiğim için geldim. Ve aynı zamanda öğrencilerin ve kulüp başkanlarının fikirlerini belirtecekleri için önemli bir davet olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminiz?
Celilcan Könü, Mekatronik Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Şu anda Tanıtım ve İletişim Komisyonu Başkanlığı yapıyorum.
Peki birinci genel meclisimizi nasıl buldunuz?
Meclisimiz ilerisi için çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. Konseye bunu yaptıkları için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buna vesile oldukları için. Çünkü gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Kulüpler, temsilciler, özellikle ihtiyaçlarını, dile getirmek istedikleri sorunları gerekli mecralara göndermek açısından büyük zorluk çekiyorlardı ve bu Türkiye'de ilk defa yapıldığı için büyük gurur içerisindeyim ve buna katıldığım için de gerçekten büyük mutluluk duyuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Şenur Başçetin, Havacılık ve Uzay Mühendisliği öğrencisiyim.
Genel meclis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok yararlı bir uygulama olmuş. Yani daha önce yapılan kararları biz bilemiyorduk ama şu an Ekonomi Üniversitesi öğrencileri olarak bizim de buna bir katkımız olabileceğini gördük ve hani ne işler yaptıklarını ve komisyonların ne anlama geldiğini öğrenmiş olduk.
Peki ilk oturumu yararlı buldunuz mu?
İlk oturum bence bilgilenme açısından gayet yeterliydi.
Tamamdır, teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
İsminiz?
Burcu Naz Kalkan.
Birinci Genel Meclisimizi nasıl buldunuz? Geliştirilmesi için bazı istekleriniz var mı?
Bence birinci genel meclis çok yararlıydı. Zaten içeride de değinmek istediğim neredeyse tüm problemler bahsedildi. Çözümlerinin bulunacağına inanıyorum. Umarım daha da iyi olur bundan sonra.
Peki kendi özel olarak belli istekleriniz var mı?
Özel olarak ben dans ediyorum, dansçıyım. Okulda aynı zamanda Modern Dans ve Hip Hop Kulübü'nün başkan yardımcısıyım. Mesela kulüp olarak, özel olarak bir dans salonu sıkıntısı çekiyoruz. Belki özel hobilerimiz için daha çok alan sağlanabilir okul içinde. Belki böyle bir şey söyleyebilirim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Ben Gıda Kulübü Başkanı Dorukhan Günaydın. Gıda Mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim.
Öğrenci Meclisi sizce yararlı mıydı?
Bence çok yararlıydı. Bütün öğrenciler kendi düşüncelerini belirtti. Benim de katıldığım çok fazla arkadaşım oldu. Özellikle su konusuyla sigara konusunu anlatan tıpçı arkadaşım. Yani inşallah bu şekilde devam eder ve denilenin hepsi yapılır.
Çok teşekkürler. Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Mine Başbüyük, İzmir Ekonomi Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Sizce öğrenci meclisi yararlı mıydı?
Bence yararlıydı. Ele alamadığımız sorunları komisyonun önünde sunup bunları detaylı bir şekilde konuşup bunlara bir çözüm üretmek bence çok yararlı.
Çok teşekkürler. Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Duha Eren Yıldırım, İzmir Ekonomi Üniversitesi Öğrenci Konseyi Komisyonlardan sorumlu Başkan Yardımcısıyım.
Gelecek planlarınız nelerdir okulla alakalı?
Şu anda 2019-2020 eğitim yılı ile ilgili yaptığımız ilk proje olan Kardeş Konsey projesini geliştirmeyi amaçlamakla vakıf ya da devlet üniversitesi fark etmeksizin üniversitelerle aramızdaki dayanışma, yardımlaşma ve kültür seviyesini yukarıya çekerek bu yılı geçirmeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Fatma Öykü Gonca, İzmir Ekonomi Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum.
Genel meclis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani gayet yararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiden böyle bölük pörçük isteklerimiz oluyordu ve üstüne süreçler uzuyor, istekler kabul edilmiyor, reddediliyor. Bu şekilde hem toplu bir şekilde kendimizi ifade edebilme şansımız oldu hem de daha verimli olacağını düşünüyorum.
Tamamdır, teşekkürler. Merhaba. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Sultan Sima Köse, Öğrenci Konseyi onursal üyesiyim.
Genel meclis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Genel olarak meclis gayet verimliydi. Türkiye'de ilk olması da gurur verici. Öğrencilerin sorunlarına değindik, bunlara çözüm arayışlarında bulunduk. Diğer meclislerde bu kadar verimli olur umarım.
Peki ilk oturumu nasıl buldunuz?
İlk oturum tanıtımlar açısından iyiydi. Bizden sorumlu kişilerin kimler olduğunu öğrendik.
Tamamdır, teşekkürler.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, Ozan.
İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin ilk genel meclisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Türkiye genelinde ilk kez böyle bir şey yapılması çok güzel bir şey. İnşallah diğer üniversitelerde böyle şeyler yapar diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki ilk oturumu nasıl buldunuz?
Yani gerçek bir meclis havası yaratılmış. Arkadaşlarımız çok güzel konuştu. İnşallah şimdi ikinci oturum daha güzel geçer.
Çok teşekkürler.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanımak isterim. İsminiz nedir?
İsmim Atakan, hoş bulduk bu arada. Öyle yani.
İlk oturum hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlk oturum hakkında yani öğrencilerin dertlerini dinlemek, sorunlarını veya eğitim hayatlarında yaşayacakları problemleri tartışılması için güzel bir meclis.
Genel meclis hakkındaki düşünceleriniz nelerdir peki?
Yararlı yaptırımları olacağını düşünüyorum. Öğrencilerin en azından üniversitede seslerinin duyurabileceklerini, haklarının öğrenebileceklerini düşünüyorum. Yani öğrenci konseyine buradan da teşekkür ediyorum yani böyle bir imkan hazırladıkları için.
Tamamdır, teşekkürler. Hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Tiyatro Kulüp Başkanı İrem Türk.
Sizi de tanıyalım.
Ben de Müzisyenler Kulübü Başkanı Mehmet Akın.
Genel meclis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok verimli geçti. Okulumuz hakkındaki bütün problemleri konuştuğumuza inanıyorum. Umuyorum ki çözüme gider bu bütün sorunlarımız.
Açıkçası beğeniyorum okulda yapılan, istenilen şeyleri ve ama İrem kadar <laughs> kesin ve umutkar değilim. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Oturacak mı, oturmayacak mı? Birkaç ay sonra işleyişini ve ne kadar güzel olup olmayacağını hep beraber göreceğiz.
Peki ilk oturumu nasıl buldunuz?
İlk oturum da güzel geçti. Hocalarımızın yaptığı görevleri bilmek ve onları tanımak bizim için iyi oldu. Çünkü bu genellikle okulumuzda olan bir şey değil. Teşekkür ediyoruz hepsine. Sağ olsunlar. Problemlerimizi de dinlediler.
Faydalı oldu. Benim hoşuma gitti. Ciddiyet güzel. O ciddiyetin arasından rahat konuşmak çok daha güzel. Ve insanlar zaten birbirimizi tanıdığımız, sürekli beraber olduğumuz için Güzel geçiyor. Eko Mikrofonu ilk kurulduğu günden beri bütün kuruluş aşamasını gören ve eziyet çeken insanları bildiğim için Yusuf Korkmaz seni ve kameranın arkasındaki herkesi tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Umarım çektiğiniz çilenin karşılığını fazla fazla alırsınız ve Eko Mikrofon'un olduğunu bütün Ekonomi Üniversitesi öğrenir.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.